Cennet diyarından can oldum annem.
Açtın mı?
Annelik libasın giydiğin anda kanından beslenip ten oldum annem. Her şey bir yana da annelik başka. Sineni seyirde düştüm ben aşka. Cümle anneleri bir görsem keşke, sevginle üyünüp un oldum annem. Benim için çokça dualar ettin.
Videoyu yatay çek, yatay.
Yemedin, yedirdin, zorluklar çektin.
Dikey yaramadı.
Nazardan korudun, kurşunlar döktün. Hak'tan soyu temiz, gen oldum annem. An geldi de tekmeledim karnını. Uykusuz bıraktım her bir anını. Doğmadan canıma kattın canını. Kanından beslenip ten oldum annem. Fermanım anneme hizmettir kârım. Ona kurban olsun varlığım varım. Annelerin ayağına turabım, derdimle dertlenip yan oldun annem. Saygılar sunarım.
Eyvallah.